Merhabalar, ben diş hekimi Belemir Çakmak. Birçoğumuz hayatımızda yirmi yaş dişlerimizin neden olduğu problemlerle karşı karşıya kalmışızdır. Bunların başında da dişin çekilip çekilmemesi konusu gelir. Sağlıklı olduğu sürece ağızda rahatlıkla kullanabileceğimiz yirmi yaş dişlerimiz konumları nedeniyle çürümeye biraz daha fazla yatkındırlar ve bu durum bir çekim nedeni oluşturur. Bunun dışında dişin gömülü olması, tam gömülü, yarı gömülülük durumu da yine bizim için bir çekim nedenidir. Tam gömülü olanlarda özellikle yandaki dişe teması, etrafında bir kist, enfeksiyon oluşturup oluşturmaması durumu çekime karar vermemize sağlar. Çekim kararı aldığımızda da bizim cerrahi çekim dediğimiz bir prosedürle çekim yapılır. Diş etinize ufak bir kesi atılır, bu bölge açılır ve daha sonrasında ufak birkaç dikişle bu bölge tekrardan kapatılır. Yarı gömülü olduğu durumlarda da, yani dişin bir kısmı diş etinin üstünde, bir kısmı da diş etinin altında kaldığı durumlarda yine temizleme zorluğu nedeniyle çok çabuk enfeksiyon oluşabilir ve bu durum kesin bir çekim nedenidir. Gömülü yirmi yaş çekimini değerlendirirken o bölgeden geçen anatomik oluşumlar çok dikkat ettiğimiz bir konudur. Radyografide gördüğümüz dişin kökünün o bölgedeki bir kanala, sinire teması cerrahi prosedürümüzün şeklini ve sonrasında oluşabilecek komplikasyonları öngörmemizi sağlar. Bu durumda detaylı yapılan ağız içi muayenenin haricinde radyografi ve gerekirse tomografi ile değerlendirmemiz gerekir. Ve tabii ki çekim sonrasında hastaların yapılması gerekenlere uyması çok önemlidir. Örneğin bölge çok temiz bakılmalı, kırk sekiz saat boyunca en az sigaradan uzak durulmalı, belirlenen süre boyunca tükürme, çalkalama yapılmamalıdır. Eğer ki dikiş atıldıysa yine söylenen sürede dikişlerin alınması gerekiyorsa dikişleri aldırmaya ve kontrole gelinmelidir.